Osmanlı'da bir dönem kahve içmek yasaktı. Evet, yanlış duymadınız, kahve. Kahve günümüz kültürün bir parçası ama bir zamanlar devletin tehdidi olarak görmüş olduğu bir içecekti. on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul'da kahvehaneler hızla çoğalmaya başladı. İnsanlar buralarda sadece kahve içmiyor, siyaset konuşuyor, dedikodu yapıyor, hatta padişahı bile eleştiriyordu. Devlet yöneticileri bu durumu fark edince kahvehaneleri fitne ve fesat yuvası olarak görmeye başladı ve karar alındı. Kahvehaneler kapatılacak, kahve yasaklanacak. Dönemin bazı padişahları bu yasağı daha da sertleştirdi. dördüncü Murat döneminde kahve içenlerin cezalandırıldığı bile söylenir. Ama halk vazgeçmedi. Kahveyi gizlice evlerinde, hatta bodrumlarda pişirmeye devam ettiler. Kahve zamanla yeniden serbest bırakıldı ve bugünkü gibi Osmanlı kültürün bir sembolü haline geldi. Düşünsenize, bir zamanlar yasak olan kahve bugün Türk kahvesi adıyla UNESCO Kültürel Miras Listesi'nde. Kısacası kahve sadece bir içecek değil, bir direnişin, bir sohbetin ve bir kültürün simgesi oldu.